direkt e-ticaret danışmanlığı yapmakla ilgili Mağazan Olsun'un bayiliğini yapabiliyorsunuz. Bu bayilikle hem Mağazan Olsun ürünlerini satıp kazanç elde edebilirsiniz. Lütfen buraya biraz dikkat edin ve odaklanın. Sadece Mağazan Olsun özelinde düşünmenizi istemiyorum. Yani biz size öyle bir kapı açıyoruz ki arkadaşlar. Sınırsız bir pazar, sınırsız bir alan var. Peki nedir bu? E-ticaret danışmanlığı diyebilirsiniz arkadaşlar bunun adına. Yani bunun adı sadece Mağazan Olsun'un git mağazasını sat değil. Bu kadar ufak düşünmenizi istemiyorum ben size. Burası bir sektör. Çok ciddi bir alanı var. Çok ciddi bir pazarı var. Altyapı sağlıyoruz biz. Tabii ki bizim bayiliğimizi alarak bizim altyapı, yani e-ticaret mağazalarımızın, e-ticaret çözümlerimizin satışını yapıp birazdan göreceksiniz. Bundan ciddi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Ama bu yolculuğa çıktığınızda fark etmediğiniz daha bir şey yaşayacaksınız. Eğer ilerlerseniz, kendinizi geliştirirseniz hiç kimseye bağlı kalmadan kendiniz marka olacaksınız ve bu markanın sonucunda sadece Mağazan Olsun'un ürünlerini satarak para kazanacağınız değil, tasarımından tutun, sosyal medya danışmanlığından tutun, firmalarla ilgili e-ticarette nasıl ilerleyecekler, bunlarla ilgili danışmanlıktan tutun, birçok noktada ilerleyip kazanç elde edebileceğiniz çok ciddi bir iş imkanına sahip olacaksınız. Onun için bu benim anlattıklarımı bu gözle dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugün bir e-ticaret danışmanlığı veya bir ajans kursanız yok Xsoft'un, yok Ysoft'un, yok bilmem neyin bayiliğini alıp zaten yapacaksınız bu işleri. Burada da Mağazan Olsun'un bayiliğini alaraktan hem de sizi hiç yormayacak bir şekilde direkt e-ticaret bayiliği danışmanlığı yapıp çok ciddi şekilde gelirler elde edebileceğiniz, kendinize önü çok açık bir iş kurma imkanına sahipsiniz.